Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yumruklarımızı nasıl daha güçlü yaparız. Bu YouTube'da birçok kanal tarafından da incelenmiş, gerek Türkçe gerek yabancı olarak. Biz burada birazcık da bu incelenen teknikleri kendi bildiklerimizle de birleştirip göstererek yapmak. Yani size hem fikir vermek hem de bu nasıl yapıldığıyla ilgili bilgilendirmek. Ama burada 3 tane farklı noktaya değinmek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, yumruğunuzun sert olması, güçlü olması ve hızlı olması aynı şeyler değil. Yani birine çok hızlı yumruk atabilirsiniz ama bu sert olmayabilir veya güçlü olmayabilir. Veya çok güçlü yumruk atarsınız ama bu yumruğunuzun hızlı olduğu anlamına gelmez. Bu terimleri karıştırmayın. Biz bugün size burada yumruğunuzun nasıl daha güçlü olabileceğini anlatacağız. Rakibinize vurduğunuzda vuruş gücünüzü artırmak yerine vurduğunuz yumruğun sert olması, dayanıklı olması ve tam gücü rakibe nasıl vereceğinizden bahsedeceğiz. Bunun için de yumruğunuzun attığınızda bükülmemesi gerekiyor. Hem bileğinizin sakatlanmaması için hem de vurduğunuz enerjinin tam olarak ona gitmesi için. Bunlarla alakalı belli kas gruplarını nasıl çalıştırdığınızı, yumruğunuzun nasıl daha böyle sıkı olması gerektiğini birazdan Mehmet bize göstererek anlatacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çalışmalar hani yumruk hızınızı ve yumruk gücünüzü artıracak çalışmalardır. Ama ondan ziyade bu çalışmalar özellikle yumruk dayanıklılığını artırıcı çalışmalardır arkadaşlar. Diğerlerine de faydası kesinlikle vardır. Hani hiçbir şekilde yumruk hızına ya da gücüne etkisi yoktur diyemeyiz arkadaşlar.
Tabii bu üçü bağlantılı.
Yaptığınızda hem yumruk hızınız, hem yumruk gücünüz, hem de el dayanıklılığınız, yumruk dayanıklılığınız artacaktır kesinlikle. Yavaş yavaş başlayalım. İlk olarak arkadaşlar parmak şınavıyla başlayacağız. Size 3 adımda göstereceğiz. Önce dizlerimizin üstünde parmak şınavı, sonra tam parmak şınavı, tam şınav pozisyonundayken parmak şınavı, sonra bundan ziyade 5 parmakla değil de 3 parmakla parmak şınavıyla başlayacağız. Bunu yavaş yavaş göstereceğiz. Tabi arkadaşlar parmak şınavını çekebilmek için hani önce normal şınavı çekebilmeniz gerekiyor. Normal şınavı çektikten sonra parmak şınavına geçin arkadaşlar. Normal şınavı çekemiyorsanız kesinlikle önce normal şınavı çekmeye çalışın. Hani önce bir tane çekin, sonra bu yavaş yavaş artmaya başlar. Günlük düzenli çalışıyorsanız eğer şınav sayınız sürekli artacaktır. Ama bıraktığınızda azalmaya başlayacaktır. Onun için günlük aksatmadan düzenli çalışın şınavı arkadaşlar. Bununla ilgili de zaten üçüncü bir arkadaşımız daha bünyemize katıldı. O size şınav nasıl çekilir direkt anlatacak. Onu da zaten yakında göreceksiniz arkadaşlar. Şınav nasıl çekilir direkt işin ehli birisinden dinleyeceksiniz. Tabii parmak şınavına başlarken arkadaşlar kesinlikle önce bir parmaklarınızı esnetin, ısıtın. Ondan sonra bu tarz çalışmalara başlayın. Çünkü bu hani zor bir çalışmadır. Çok fazla ağırlık biner parmaklarınıza. Onun için başta bir ısınma çalışması yapın. Evet arkadaşlar, parmak şınavında ilk yapmanız gereken ilk adım olarak şu şekilde yapabilirsiniz. Dizlerinizi üstünde parmaklarınızı koyarsınız. Tabii 5 parmağınızı burada bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
İlk adım çalışma olarak bunu yapabilirsiniz ve yavaş yavaş artırdıkça tam düzünü yapamıyorsanız normal şınav pozisyonundayken bununla başlarsınız. Buna alıştıktan sonra yavaş yavaş tam şınava geçersiniz. İlk adım budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk adımı tamamlayan yapabilen arkadaşlar için tam şınav pozisyonuna geçer. İkinci adım olarak tam şınav pozisyonunda parmak şınavı çekebilir arkadaşlar. Aynı şu şekildedir. Şınav pozisyonuna geçer. Parmakların üstüne çıkar. Aynı bu şekilde yapabilir. İlk iki aşamayı tamamlayan arkadaşlar şunu yapabilir. Bunu biraz daha zorlaştırır. 3 parmağın üstünde şınav çekebilir arkadaşlar. Bunu böyle iyice abartıp tek parmak üstünde çekenler de var. Hani ben 77 kilo bir insanım arkadaşlar. Benim tek parmağımın üstünde hani vücudumun 3'te 2 ağırlığı aşağı kısma binse, 3'te 1'i yukarıya binse 30 kilo civarı bir ağırlık biniyor buna. İki parmağım için bu fazla. Ha, çalışırsanız olur. Ben böyle bir çalışmaya hiç girmedim. Benim için bu ilk üç çalışma yeterli. Sizin için de yeterli olacak kesinlikle. Parmak şınavı aynı zamanda arkadaşlar kavrama, tutma, yakalamada da bayağı işinize yarar. Onun için çekerseniz bayağı bir faydasını görürsünüz. Üçüncü çalışma, 3 parmak üstünde şınav. Başlayalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde şu şekilde şınav pozisyonuna geçebilirsiniz. Yapamayan arkadaşlar düz şınavı normal rahat çekebilen şu şekilde parmakların üstüne çıkıp inebilir. Bu şekilde kendini alıştırabilir arkadaşlar. Şimdi 3 parmak üstüne şınava başlayalım. Parmak şınavlarından ziyade arkadaşlar ikinci çalışma olarak yumrukla şınav çekebilirsiniz yumruk üstünde. Bunu önce dizlerinizin üstünde yumuşak bir zeminde yapabilirsiniz. Varsa tatami, tataminin üstünde yapabilirsiniz. Yoksa havlu, bez benzeri bir şeyin üstünde bunu rahatça çekebilirsiniz arkadaşlar. İlk adım olarak ben tataminin üstünde yapacağım. Siz halı, hani varsa havlu, serin bir zeminin üstüne bunu rahatça yapabilirsiniz. İlk önce dizlerinizin üstünde, yumruklarınızın üstünde şınav, bununla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu yapabilen arkadaşlar tam şınav pozisyonu alır. Yumrukların üstünde bunu yapabilir arkadaşlar. Bu da bu çalışmanın ikinci çalışması olur. İkinci seviyesi. Aynı şekilde şınav pozisyonunda yumruklarınızın üstünde geçerseniz düz şınav pozisyonunuzdasınızdır. Yumruklarınızın üstündesinizdir. Ve bu şekilde çekebilirsiniz.
Yumruk şınavında arkadaşlar, isterseniz şu şekilde koyarak da yapabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de koyarak yapabilirsiniz. Hani hem farklı kas gruplarını çalıştırmış olursunuz. 2 set birinden yapıyorsanız 2 set birinden yaparsınız yapabildiğiniz sayı kadar. Günlük 4 set yaparsınız. Sizin için çok güzel bir çalışma olur. Üçüncü olarak arkadaşlar sert bir zemin üstünde çekebilirsiniz. Bu evinizdeki herhangi bir böyle fayansın üstünde de olabilir. Hani varsa parkenin üstünde de olabilir ya da böyle hani benim kullandığım gibi bir tahta parçası varsa onun üstünde de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çektiğinizde, yumruk attığınızda hem baskıya karşı direnci artacaktır arkadaşlar, hem de hani sert bir zeminin üstünde çektiğiniz için acıya karşı direnci artacaktır. Hani bu şekilde bu çalışmayı yapabilirsiniz. Üçüncü adım olarak bu çalışma. Şimdi şınav nasıl çekilir o kısmındayız. Başlayalım. Tahtanın üstündeyiz ve başlıyoruz. Üçüncü çalışma olarak arkadaşlar bir branşla uğraşıyorsanız eldivenle değil de çıplak elle torbayı dövebilirsiniz. Ya da elinizde lapa varsa hani pet şeklinde ellik lapa, onu da arkadaşınız ya da herhangi birisi tutar, ona da çıplak elle vuruş yaparsınız. Tabi abartmayacak şekilde ilk başlarken. Çıplak elle vuruş yaparsınız. Aynı şekilde yumruklarınızı güçlendirmek için işe yarar. Bu torbanın tabi yukarıda asılı olması gerekiyordu. Biz bununla yer dövüşle çalıştığımız için hani yerde bunun üstünde dönüşler, diz vuruşlar falan. Biz bunu genelde yerde tutuyoruz. Onun için bu asılı değil arkadaşlar. Bunun beli kırık olması da diz vuruşlarından kaynaklı zaten. Dördüncü çalışmadayız arkadaşlar. En ekstremi aralarında buydu. Ama size şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle duvara yumruk atmayın arkadaşlar. Bu bilinçsizce yapılan bir şeydir. Elde bir sürü kemik vardır. En ufak bir kırıkta hayatınız boyunca yumruk atamamanıza sebep olacak bir kırık oluşabilir. En ufak bir vuruşta. Onun için kesinlikle duvar gibi sert yerlere yumruk atmayın. Şu anki çalışmamız en ekstrem olan. Gelsin bakalım. Evet. Lastiği arkadaşlar bildiğiniz o branştaki yumrukları atabilirsiniz. Avuç içiyle vuruşlar yapabilirsiniz. Kesme vuruşlar yapabilirsiniz. Parmaklarınızla vuruş yapabilirsiniz. Bunu da gösterelim arkadaşlar. Evet. Buna hangi branşta çalışıyorsanız önce yavaş bir şekilde hani direktir, kroşedir, aparkattır. Bunları yapabilirsiniz. Bundan ziyade buna şu şekilde tokat atabilirsiniz arkadaşlar. Bundan ziyade yine kesme vuruşları bunda çalışabilirsiniz. Lastik esneyebilen bir cisim olduğu için hani duvardaki gibi bütün baskıyı sizin elinize vermez. Bir baskıyı belli bir baskıyı kendisi alır. Onun için lastiği çok rahat bir şekilde dövebilirsiniz. Lastikle yapmanız gereken çalışma en son çalışmadır arkadaşlar. Varsa imkanınız bunu da yapabilirsiniz dördüncü çalışma olarak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için bilgi verici bir video olmuştur. Buradaki çalışmaları aynı anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. Bu anlattıklarımız dışında bir sürü çalışma var yine arkadaşlar ama en sağlıklı olanları bu. Hani daha absürt böyle çakıl taşlarını doldurup vuranlar, Avuçlayanlar, işte duvara yumruk atanlar, bunlar çok sağlıklı değil arkadaşlar. En ufak bir çatlakta, kırıkta elinizi böyle belki hayatınız boyunca kullanamaz hale getirebilirsiniz. Onun için bu çalışmaları rahatça yapabilirsiniz ve sağlıklıdır kesinlikle. Tabi yavaş yavaş temelden başlayarak şiddetini artırarak gidersiniz arkadaşlar. İlk başta zorlamazsınız. Adım adım gidersiniz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmayın. İleriki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.